Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda ne yapıyoruz? Tabii ki de ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapsak? Heh, hatırladım. Tabii ki de şey oynayacağız. Don't take the brain on. Arkadaşlar, bu oyunda ben birinci olmuş muyum diye bakacağım. Çünkü bakın, bayağı bir fazla param var. D param oldu. Q D O. Do you No. Allah. Ne diyor ya? Niye lan? Lay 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 lay. Biraz dolaşalım. Niye sorduysa? Onun var mı lan? Yoksa onun mu var? Şöyle kasalım paramızı. Q D D. Öyle bir paramız oldu. Q D D. E. E ne kanka? Hangisi? Bu mu? Bu mu? Aman ama. Gerizekalı ya. Bir de verdiğimi düşünüyorum. En, en güzel ne istiyor galiba bu arada. Upgrade Max. O G olsun bunlar. S P oldu bu. Bunda upgrade max yapıp yok. Bunda Level arttırdım hepsini. Bir görünmezi açalım. Öylesine Brainrot alalım. İlk önce tabii ki de canım sıkılıyor çünkü benim. Brainrot olmazsa. He. Tamam. Frigo kamerayı koyalım. Arkadaşlar bu arada ben petleri aktardım. Artık videolarım izlense çok mutlu olurum bu arada. Bu videolar hiç izlenmiyor. Garip. Yok yok. Kaç kere attıracağım. Bilgisayara bakmaktan gözlerim ağrıdı. Pençola Mançello mu? Nerede? Öyle. Ya oğlum. LOL Games'e niye yaptın? Oğlum ücretsiz mi? Join Competition katılır mı? Aldın mı? Ver. Ver lan. Lan amına sikeyim senin ya. Dı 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 oldu. D D D. Paramız var. Tokiş S P N G falan bunların arkadaşlar. Top Cash nasıl gireceğiz? S X, S G. Şu S G'yi hangi parayla topluyoruz ya? Arkadaşlar ilk başlarda benim en değerli petim buydu. Q D veriyordu saniyede. Upgrade max diyoruz. S P oldu. Yani bu S G olmuyor arkadaşlar. Yapsam da bir S G falan yaparım anca. Dı. Execute mi var lan?
Dur lan bakayım senin petlerine. Bakayım bunun petlerine arkadaşlar. Videoyu başlatmışım, evet. Execulate mi lan? Harbi Execulate var. Durun arkadaşlar, belki verir. Şöyle oh my god yazalım. Execulate. Execulate'im var. Kardeş. Tabii ki oh my god yazacağız. What? Eksi Eksi şöyle yazdık arkadaşlar. sekizinci günde geliyor bu arada Execute. Yok, Execute sahip. Arkadaşlar video bu kadar kısa oldu. Part iki yapacağım. Çünkü videoyu uzatamadım.